Tekrar merhaba çocuklar. 47. sayfayı açtınız mı bakalım? Ben hazırım. Hadi yönergeyi okuyup bir etkinliğimizi hatırlayalım beraber. Aşağıdaki görsellerden iki tanesi bir yönüyle benzer, bir tanesi farklıdır. Neden farklı olduğunu bulup yazar mısın? Çocuklar, bir önceki sayfada aslında bu etkinliğin aynısını yaptık. Şu an sizlerle sadece görsellerimiz değişti. Hadi etkinliğimize devam edelim. Bakın ilk kutuda ne görüyorum ben? Horoz, inek ve ördek görüyorum. Hangi ikisi birbirine benzer? Bir yönüyle benzer olması gerekiyor. Bakın mesela horozla ördeğin bir yönüyle benzerliği var. İkisi de çünkü kümeste yaşar. Fakat inek nerede yaşar? Ahırda yaşar değil mi? O zaman nerede yaşadıkları yönüyle karşılaştırıp yazabiliriz. Cümlemi kuruyorum. Horoz ve ördek kümeste yaşar. İnek ise onlardan farklı olarak nerede yaşar söyleyin? Ahırda. Evet, ilk etkinliğimizi yaptık bile. Hadi beraber diğer görselimizi inceleyelim. Bakın ne var? Gitar, davul ve saz görüyorum. Çocuklar, iki tanesi birbirine bir yönüyle benziyor. Hangi ikisi olabilir? Bakıyorum şimdi. Gitar ve sazı ben bir yönüyle benzettim. Hangi yönü olabilir? Bakın ikisi de telli çalgı değil mi? İkisinin de telleri var. O yüzden bu ikisine telli çalgı, fakat davula da vurmalı çalgı diyebiliriz. O zaman hadi yazalım. Gitar ve saz telli çalgılardır. Davul ise nasıl bir çalgıydı? Davul ise vurmalı bir çalgıdır. Evet, ikinci etkinliğimizi de bitirdik. Hadi şimdi üçüncü görselimizi inceleyelim. Ne var bakın burada? Göz, parmak ve dudak var. Hangi ikisi bir yönüyle benzer çocuklar?
Göz ve bakın dudak nerede bulunur? Yüzümüzde bulunur değil mi? Ama parmak elimizde bulunur. O zaman göz ve dudak yüzümüzde bulunduğu için benzer özellikte. Fakat parmak elimizde bulunduğu için onlardan farklı. Hadi yazalım cümlemizi. Göz ve dudak yüzümüzde bulunur. Parmak ise elimizdedir. Devam ediyorum. Bir sonraki görseli inceliyorum. Bakın burada salyangoz var, kaplumbağa ve çekirge var. Hangi ikisi bir yönüyle benzer çocuklar? Söyleyin bakalım. Ben kaplumbağa ve salyangozu benzettim. Hangi bakımdan peki? İkisinin de bakın kabuğu var değil mi? O zaman kabukları sırtında olduğu için bu ikisi benzer. Fakat çekirgenin sırtında taşıdığı bir kabuğu yok. O zaman çekirge bunlardan farklı. Yazalım mı? Kaplumbağa ve salyangozun sırtında kabuğu vardır. Çekirgenin ise kabuğu yoktur. Devam ediyorum. Ne var bakın çocuklar? Güneş var, yağmur ve kar var. Peki hangi ikisi bir yönüyle benzer? Ben kar ve yağmuru birbirine benzettim. Peki hangi yönüyle benzetmiş olabilirim? İkisinin de yağabilmesi için bulutlara ihtiyacı var değil mi? Ama güneşin çıkması için buluta ihtiyacı var mı? Hayır, yok. O zaman hadi yazalım. Yağmur ve karın yağması için buluta ihtiyaç vardır.
Güneş ise bulutsuz günlerde karşımıza çıkar. Çocuklar bazen parçalı bulutlu deriz, hatırlayın. Parçalı bulutlu da hem güneş vardır hem de hafif hafif gökyüzünde bulutlar görebiliriz. Ama güneşin olabilmesi için kar ve yağmur gibi illa bulutun olmasına gerek yok. Bulutsuz günlerde de güneşi görürüz. Bazen parçalı bulutlu olan günlerde de yine güneşi görebiliriz, değil mi? O zaman çocuklar, Neden Farklıyım etkinliğinin sonuna geldik. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayınız.